Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Ocak iki bin yirmi beş yorumlarına hoş geldiniz. Ocak ayına hızlı ve stresli bir giriş yapıyoruz. iki bin yirmi beşin ilk günleri Mars Plüto karşıtlığı sebebiyle stresli ve yorucu olsa da Venüs'ün yücelimde olduğu Balık burcuna geçmesiyle ilişkiler ve maddi konularda biraz olsun rahatlayacağız. Bu ay on dördünde Yengeç burcunda bir dolunay ve yirmi dokuzunda Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Dolunayla güvenliğimizi ve duygusal stresle nasıl başa çıkacağımızı sorgularken Kova burcundaki yeni ayla iki bin yirmi beşe resmen giriş yapıyor olacağız. Ay sonundaysa Güneş ve Jüpiter üçgeniyle şans, bereket ve fırsatlar gelecek. Peki bunlar Başakları nasıl etkileyecek? Ocak ayında aşk, ilişkiler, yaratıcı projeler, sanat ve varsa çocuklara odaklı olacaksınız. Aynı zamanda yeni bir aşk hayatınıza da girebilir. Ay genelinde Venüs karşıt burcunuzda ve sizi ilişkilerde destekliyor olacak. Ve Şubat ayı sonuna kadar da Mars sosyal çevre ve arkadaşlıklar alanınızda geri harekette olacak. Geçmişte birlikte çalıştığınız kişiler tekrar gelebilir. Mars Retrosu süresince çevrenizdeki kişilerle ilişkinizi, gelecek beklentilerinizi yeniden düşüneceksiniz. Bu süreçte organizasyonlar, etkinliklerde bazı sorunlar olabilir. on dört Ocak'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşen Dolunay, arkadaş ve sosyal çevrenizde önemli bir konuyu gündeme getirebilir. Bir arkadaşlık veya varsa bir üyeliğiniz bitebilir ya da çok farklı bir ortama, bir davete katılabilirsiniz. yirmi dokuz Ocak'ta ise Kova burcunda bir yeni ay var ve bu da yeni bir iş veya projeye başlayacaksınız demektir. Hayatınıza yeni bir egzersiz veya benzer, e, bir farklı bir rutin getirebilir. Bu ay sezgilerinizin yüksek olmasından dolayı arkadaşlarınız arasında farklı yönleriniz dikkat çekecek. Sürekli değişim içinde hareketli bir yaşamı tercih edeceksiniz. Duygularınızı karşı tarafa yansıtmanın yollarını çok daha iyi başaracaksınız. Bu dönemde yapmanız gereken şey eski dostlarla bir araya gelmek ve anılarınızı tazelemek olabilir. Çünkü bu dönem gerçekten geçmişten gelen bazı konuları çözümleme dönemi gibi düşünün.
Bu dönemde saygınlık ve kişisel içsel güvenliğiniz de çok önemli olacak. Kendinize olan güveniniz e, sayesinde de çevrenizdeki kişileri çok daha doğru bir şekilde etkileyeceksiniz. Karizmatik olmanın keyfini çıkaracaksınız. Kendinize güvenmeyi seveceksiniz. Çevrenizin size yardım edeceği ve enerjisini sizin için kullanacak arkadaşlar getireceğini göreceksiniz. Girdiğiniz topluluklarda doğal cazibenizi kullanacak ve isteklerinizi hızla yaşama geçireceksiniz. Karşı cinsin ilgisiyle istemediğiniz aşklara sürüklenebilirsiniz. Buna dikkat edin yalnız. Bu aşklarda e, biraz fazla cinsellik ön planda olabilir. Bu ay kariyerinizin en parlak dönemlerinden birini yaşayacaksınız. Daha atak ve çevik olmak için her türlü destek sizden yana olacak, unutmayın. Bu ay maaş, terfi veya ani iş tekliflerine karşı da hazırlıklı olun. Maddi konulardaki taleplerinizde kararlılık hakim olacak. İleriyi gören bir düşünce yapısı içinde hareket ederken parayla ilgili ufkunuz açılıyor. Birlikte çalıştığınız kişilerle büyük projeler e, üretebilir, yaşama daha farklı bakmaya başlayabilirsiniz. Kendinize her zamankinden daha fazla güveneceğiniz bir ay içindesiniz. Bu koşullar her zaman kişilerin karşısına çıkmaz. Gerçekten çok e, güzel fırsatlarla karşılaşacağınız bir ay. Özellikle de ayın ikinci yarısı itibarıyla. Ailenizi ve yakınlarınızı ziyaret edecek ve belki de hatta yurt dışında yaşayan akrabalarınız varsa onların yanına gidebilirsiniz. Aynı fikirleri paylaştığınız kişilerle ortak projeler yapabilirsiniz. Bu ay sağlığınızla ilgili sorunlara karşıysa biraz duyarlı yaklaşmalısınız. Sezgisel yetenekleriniz yüzünden yorgun düşebilirsiniz. Uykunuza dikkat edin ama kendinizi de küçük kazalara karşı tedbirli e, tedbirinizi alın diyeyim. Evet, size de söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel bir ay diliyorum.